Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün sizler için Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Bugün sizlere Hisar Mahallesi Villalar bölgesinde yeni bitmiş iki villalık bir projenin çekimini yapacağız. İki tane villamız var. İkisi de satılık değerli dostlar. Fiyatlarımız 6,5 ve 6 milyon 800 bin TL. Geniş pazarlığımız var. Didim içerisinde arsa ve daire takası olabilir. Bu imkanlar mevcut. Dilerseniz detaylı bilgi için iletişime geçebilirsiniz. Villalarımızın her biri 3+1 açık mutfak inşa edilmiş değerli dostlar. Triplex villalar. 3 katlı, zemin katta salon artı mutfak WC'miz var. Birinci katta ise 2 adet odamız, 1 adet WC banyomuz. İkinci katta ise 1 adet odamız, 1 adet WC banyomuz, bir de terasımız mevcut. Terastan güzel bir deniz manzaramız var. Kesinlikle kaçırmanızı tavsiye etmem. Fiyatlarımız 6,5 milyon TL'den başlıyor. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Şu projenin çekimini sizlere yapmaya geldik. Lokasyon olarak Hisar'dayız ama en yakın denize 2,5 kilometre mesafedeyiz. Altınkum sahile 3,5 kilometre mesafedeyiz. Değerli dostlar, bakın bu kuş bakışı, yani böyle dönemeçli yol değil, kuş bakışı sizlere metre vermeye çalışıyoruz değerli dostlar. Uzaklık biçmeye çalışıyoruz. Girişlerimiz bu şekilde. İki villanın girişi de müstakil. Biz sizlere ön villayı gezeceğiz. Arka cephenin bahçe alanı bir tık daha geniş ama bu villada ön cephe, yani eksisi artısı bu şekilde değerli dostlar. İşçilik olarak tamamen aynı, malzemede vesaire ya da kat planında hiçbir fark yok. Dış cephelerimizde dekoratif sıva tercih edilmiş. İçerilerde ise alçı tercih edilmiş. Aynı zamanda bütün PVC'lerimizde gömme panjurumuz, aynı zamanda aplikler vesaire takılmış. Burada büyük bir bahçe mobilyasının rahat bir şekilde sığabileceği bir alanımız var. Dediğim gibi ön cephe bir villa tanıtımı yapıyoruz sizlere. İsterseniz komşuyla aranızı bu yeşil çimçitlerle biraz daha yükseltebilirsiniz. Dış cephe görüntümüz bu şekilde. Dediğim gibi dış cephenin tamamında dekoratif sıva tercih edilmiş. Bu da şöyle ki binanızı yaz aylarında güneşe, kış aylarında yağmura karşı daha korunaklı bir hale getiriyor değerli dostlar. Çelik kapılar böyle yan yana zaten. Girişler müstakil. Dediğim gibi çim çitten burayı daha izole bir hale getirebilirsiniz. Çelik kapının üstünü de böyle gördüğünüz üzere kapatmışlar. Hani güneş almasın, yağmur almasın diye. Yavaş yavaş evin içine geçelim. Girişte güzel bir çelik kapımız var. Girdiğimiz gibi salon kısmı, bir de mutfağımız var. Şöyle göstereyim sizlere. Buraya büyük bir L koltuk rahat bir şekilde sığabilir. Evin içerisinde ısı pompası tesisatı kurulmuş. Karşıya televizyon alanı, WC'miz var altta. Karşıda mutfağımız var. Aslında şuradan size seni şöyle alayım mı?
Şimdi değerli dostlar, normalde bu tip projelerde çok rastladığımız durum şu ki televizyon ünitesini buraya koyuyorlar. Bence şurada bir paravanla televizyonun burada olması gerekiyor diye düşünüyorum. Burada küçük bir hol oluşur. WC içerisinde kalır. Kimisi de bu WC'yi hiç kullanmıyor, depo yapıyor değerli dostlar. Tabii keyfe keder. Dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Zemin katta 60'a 120 seramik tavanda havuz ledimiz var. Mutfak alanımız bu şekilde. Şu kısma bir ağda mutfak ya da bir yemek masası gelebilir. Büyük bir dolap alanı hazırlamış gördüğünüz üzere. Ankastre setimizin alanı kesilmiş, hazırlanmış. Davlumbazın yeri delinmiş. Dışarıya kadar menfezli verilmiş, hazırlanmış. Bulaşık makinesi, evye alanımız, bütün PVC'leri de şöyle gösterecek olursam uzaktan kumandalı panjurlar tercih edilmiş. Sürgülü PVC'ler sineklikleri takılmış. Tezgah üstünde çimson bir mermer çalışması tercih edilmiş. Boy dolabı, fırın, mikrodalga ve buzdolabı alanı hazırlanmış. Yani geniş büyük bir alan, kesinlikle büyük bir ailenin yükünü rahat bir şekilde kaldırabilir. Zemin kattaki alanımız bu şekilde. Bir de WC'miz var altta. Sedat sana zahmet göstersene. Dediğim gibi kimisi depo olarak kullanıyor, kimisi WC olarak kullanıyor. Tamamen kişinin artık isteğine, talebine kalmış. Aslında güzel bir hol oluşur orada. Tabiri caiz, hani derler ya, kadın gözü, bir kadın gözünün değmesi lazım. Bir ustalık görmesi lazım diye düşünüyorum. Uzunca bir holümüz var. WC'miz, iki tane de odamız var burada. Oda boyutlarımız çok küçük değil, gayet güzel. Mesela buraya çift kişilik bir yatak takımı dolapla beraber rahat bir şekilde sığabilir. Şu karşıya dolap, yatak başı buraya gelir. Küçük bir balkonumuz var. Sadece çamaşır için iyi olur bence. Çünkü yukarıda güzel bir terasımız var. Bir de aşağıda veranda alanımız gayet güzel. O yüzden ben balkona pek takılmadım. İki odamız da gayet kullanışlı. Mesela bu odamızda isterseniz yatak başı yine bu tarafa gelir. Dolap ya karşıya ya da şu karşıya gelebilir. İki odamızda da çift kişilik yatak takımları sığar ama burada bana göre iki tane tekli baza da sığabilir. Çocuk odası olarak tercih edilebilir. Tavanlarımızda havuz ledimiz var. Sedat, ben hiç girmiyorum, sen iyice bir göstersene sana zahmet. Havalandırma için PVC tercih edilmiş. Duşakabini, fiske alanı vesaire hazırlanmış gördüğünüz üzere. Gömme rezervuarı, Hilton havuz çalışması. Duşun içinde nişine kadar her şey hazırlanmış. Aydın Didim Hisar Mahallesi 6,5 milyon TL'den başlayan villalar.
Üst kata geldik. Üst kata da böyle bir holümüz var. Yine şöyle gösterecek olursam. Normalde çatılarda eğimli WC banyo olurken burada gayet güzel olmuş. Gördüğünüz üzere karşıda duşakabin alanı, havalandırma için PVC tercih edilmiş, gömme rezervuarı, Hilton hava çalışması yapılmış. Ve geldik son yatak odamıza. Yatak başı bu tarafa gelmiş. Büyük bir yatak takımı çok rahat bir şekilde sığabilir. Makyaj masasıdır, yatak takımıdır, dolabıdır vesaire. Dediğim gibi çok rahat bir şekilde sığabilir. Çatı yüksekliğimiz gayet güzel. Bir de terasımız var. Şuradan göstereyim ben size. Bakın burada termosifon alanı, makine dairesi buraya hazırlanmış bir. Bu tarafta pis su ve temiz su çekilmiş, yani kişi isterse yarın burada bir tezgah alanı kurabilir. 2. Isı pompasını evin içine kurmamışlar, getirmişler terasa koymuşlar. 3. Terasın üstünü kapatmışlar. 4. İsterseniz etrafını şöyle cam balkonu da yaptırabilirsiniz. Sinekliklerimiz sürgülü takılmış dediğim gibi. Teras alanımız gayet büyük. İsterseniz dediğim gibi kış bahçesi halinde de kullanabilirsiniz. Bakın deniz manzaramız gayet güzel. Yarın öbür gün inşaat yapılsa bile şuraya mailden dolayı yine şu çatılar gibi terastan denizi görebilirsiniz. Buradan bu tarafa kadar şöyle rahat bir şekilde görünüyor dostlar. Gerçekten güzel bir manzara, şehir manzarası, deniz manzarası, doğa manzarası vesaire bir bütün olmuş birbiriyle gördüğünüz üzere. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Sizlere güzel bir projenin çekimini yaptık. Projede iki tane villamız var. Fiyatlarımız 6,5 milyon TL'den başlıyor. Bölgenin güzel yerinde gerçekten Didim içerisinde arsa veya daire takası, araç takası olabilir. Detaylı bilgi için bizimle WhatsApp ve GSM üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Bu ve bunun gibi içerikler için biz takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.